Archuary'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ay. Bugün sizlerle kara borsa kasası açacağız. Yeni geldi. Bir tane açabileceğiz. Yapacak bir şey yok işte. Bu kadar bütçe bu kadar veriyor. Bir tane de altın kasa açarız. Evet, şuradan hemen açalım. Altın kasayı da Kutay açsın. Yanında Kutay var. İkizim arkadaşlar. Umarım güzel bir şey gelirse. A U G, baret, maret koparırız bir şey. otuz günlük gelsin, ne gelirse gelsin. Ve bıraktım. Aa dur, tamam, buraya bırakacaktık, doğru. Bu ne amına koyayım ya. Famas bir G iki bir şey bir şey bir şey. Aa tamam, bomba atarı var lan bu silahın, bu çok güzel. İyi, bunu oynarız. Şimdi Kutay gel bakayım buraya, altın kasayı aç. otuz günlük bir şey çıkar bize Kutay.
Nerede ki? Ha.
Süper kasa mı açacaksın, altın mı?
Altın. Nerede oğlum bu?
Heh, şurada. Haydi bakalım aç. Bu ne ya? Kutay var ya, ikimiz de bok çıkardık. Ama bak şimdi dur. Ne bu?
Uzi.
Hediye verdiği şey.
Değil, alttaki.
Hediye, ha şu. on yedi hasar var. seksen mermisi var, dört yüz, vay güzel. Çok kötü şeyler çıkmadı arkadaşlar. Düşük bütçeli bir kasa açım videosu oldu. İki tane kasa açabildik. Birinden famas G iki M iki yüz üç S iki çıktı. Bomba atarlı. Diğerinden de Dual Win Uzi Gold çıktı arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.